Evet arkadaşlar, yeni bir tane hayvan buldum. Adı Chico. Bilirsiniz önceki videoda Rex vardı. Bir de Chico buldum. Kafesi bu arada büyüttüm. Bakın şurada büyük büyük devasa. Bakın, bakın.
Saat ikide yap. Tam ikide yap. Benim etmeye
Bakın. Şöyle kafesi şu şekilde yaptım.
Her gün alışacağıma korktum.
Ee,
Haklı o da.
bir saniye. Ee, bir dakika. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kafesi büyüktü. Bildiğiniz üzere bizim kafes küçücüktü. Şu kadar bir şeydi. Kestim. Şunu da annem verdi sağ olsun. Birleştirdim. Bir tane Chico diye bir tane aldım. Bizim zaten bilirsiniz Rex. O bir de şunu aldım arkadaşlar. Bir tane daha almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi gelin alalım. Bir tane daha alacağım. İki tane var. Bir tane daha. Bir tane. Bakın. Hapşırdım. Ah. Abi. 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 Arkadaşlar kelebek buldum, yemin ediyorum. Yemin ediyorum abi. Abi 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 abi. Anne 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 koşun koşun. Anne koşun, kelebeğe bakın. Anneanne anneanne koş. Anneanne. Arkadaşlar koşuyor koşuyor. Bakın bakın şuna bakın.